Değerli arkadaşlarım, İz Bırakanlar serisinden yine güzel bir şairimizin güzelden öte yaşamın gerçeklerinden birini vurgulayan dizelerini sizlere takdim edeceğim. Evet. Göğsümde Mind Blowing yazıyor. Mind Blowing. Ve alnımda İstanbul. <laughs> Facebook'ta 5000'e yakın, zaten 5000 sınır ya, 5000'e yakın arkadaş görünüyor. Ama YouTube'a girdiğim zaman bakıyorum da abone sayım 100'e varmamış. <laughs> Vallahi abone olanlar kazanıyor. Abonelik üstelik parayla da değil yani. Çünkü paylaşımlarım bence tabii fena değil yani. Ama işte o 5000 kişinin arasındaki mesafeye bağlı olarak demek daha 100'e varmamış. Abone olmanızı tavsiye ederim yani. Evet. Yorum. Bak burada göğsümdeki yazılar normalde aynadaki yansıma gibi çıkıyor. Ama bu evet normal çıkıyor. Ha, işte bu simya. <laughs> En uzak mesafe nedir bilir misiniz? En uzak mesafe. Bilir misiniz? En uzak mesafe ne Çin, ne Hindistan, ne seyyarelerdir gidilemeyen, ne de yıldızlardır geceleri ışıldayan. En uzak mesafe ne Çin, ne Hindistan, ne de seyyareler, ne de yıldızlardır. En uzak mesafe nedir bilir misiniz? En uzak mesafe.
İki kafa arasındaki mesafedir birbirini anlamayan. Evet, en uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir birbirini anlamayan. Birbirimizi anlamamız dileklerimle diyorum. Can Yücel dizeleriydi efendim. Saygılarımla.